Herkese merhaba, ben Kalas Oyundan Umut. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü yapacağım iş, size bir video programını tanıtacağım. Çok iyi bir video programı. Önerdiğim bir video programı yani. Bunun adı ise görüldüğü gibi Open Broadcaster. Videolarınız düşük megabayt'ta çekiliyor. Çok yararlı bir program. İster canlı yayın yapabilirsiniz Twitch'te. İster normal masaüstü oyun videosu çekebilirsiniz. Hemen bunları size kısa kısa anlatmaya çalışacağım. Şimdi sahneler bölümüne gelip sahne ekle diyoruz ve sahnemizi oluşturuyoruz. Benim bir sahnem vardı zaten. Eğer bir sahne oluşturursam ekran siyah oluyor. Yapmayacağım. Şimdi ne diyeyim? Eğer masaüstü videosu çekmek istiyorsanız ekle deyip ekran yakalamayı seçeceksiniz. Evet, ben eklemişim. Gördüğünüz gibi ayarlar bildiğimiz gibi normal kalsın, tamam deyip geçin. Eğer oyun videosu çekmek istiyorsanız oyun yakalama, en alttaki oyun yakalamayı seçeceksiniz. Diğer türlü videoları çekmek istiyorsanız zaten burada size seçenekler vermiş. Video yakalama aygıtı, ekran yakalama, pencere yakalama gibi. Ne diyeyim size sonra, videonuza yazı eklemek çok istiyorsanız buraya gelip metin diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Buraya Umut diyeyim ben. Burayı 100 yapıyorum. Evet. Şimdi yazımız buraya güzelce eklendi. Bunun yerini nasıl değiştireceğiz? Ayarlar bölümünün altındaki sahneyi düzenleyin diyoruz. Burada istediğimiz yere taşıyabilirsiniz. Ben şöyle küçülteyim. Burada kalsın. Sonra ben videoma görüntü eklemek istiyorum diyorsanız kaynaklar bölümüne sağ tıklayıp ekle diyoruz. Görüntüye geliyoruz ve buradan tamam, göz at ve buradan resminizi seçerseniz, şu an resim ekleyemeyeceğim. Resminizi seçip tamam diyeceksiniz buradan. Ve aynı şekilde sahneyi düzenle deyip bunu resim olarak sayın, istediğiniz yere götürebilirsiniz. Bu kadar basit. Başka ayrıntıya girmeyeceğim. Sonra nasıl? Şimdi en önemli etkenimiz ayarlar.
Dosya, ayarlar, profiller ve yardım bölümü var. Burada önemli olan şey tabii ki de ayarlar. Ayarları tıklayıp ayarlar bölümüne giriyoruz. Genelde dokunmayacaksınız. Kodlamaya da dokunmayın derim. Yani ellemeyin. Boş yerin kalsın. Yayın ayarları. Burası önemli. Mod. Canlı yayın yapacaksınız. Buradaki canlı yayını seçeceksiniz. Normal video yapacaksınız. Sadece dosya çıkışını seçeceksiniz. Dosya yolunu videonuz nereye kaydedilecekse oraya yerleştireceksiniz. Benimki buraya. İster zevkin masa üstüne yerleştirirsiniz. Zevkine göre değişir bu. Buradaki kısa yolları ayarlayabilirsiniz tabi. Sonra video. Buraya da dokunmayın. Ses. Buradan masaüstü ses aygıtı varsayılan kalsın. Burada da mikrofonunuzu seçin. Gelişmiş. Buraya hiç dokunmayın. Kalsın yani. Burası profesyonellere göre yapılmış bir şey. Bundan sonrası sıfır arkadaşlar. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese teşekkürler.